Günaydın arkadaşlar. Sizlere şöyle bir güllerin içinde, sarmaşık güllerin içinde bir gezinti yaptırayım. Burası cumartesi pazarı, kaymakamın evinin etrafı. O kadar güzel güller ki çekmeden geçemedim arkadaşlar. Böyle gül bahçesi gibi. Bu duvarın böyle kenarına boydan boya dikmişler. Ben de tamamını çektim. Polisler bekliyor, kameralar var ama vallahi çekmeden geçemedim. Dedim uyarırsalar söylerim, açıklamamı yaparım diye ama hiç kimse de hiçbir şey söylemedi. Şöyle çayınızı kahvenizi alın, güllerin içinde bir gezintiye çıkın. Çok güzel. Şöyle bir ruhunuzu dinlendirin. Tesadüfen de olsa kanalıma denk geldiğinizde lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Şu gül bana çok değişik geldi. O kadar bir değişik şey var ki sanki funda çiçeğine de benziyor. Gardenyaya da benziyor çiçeği. Çok farklı bir gül. Onu sonbaharda gidip isteyeceğim bakayım oradaki çalışanlardan.